Şöyle Audi'nin A3. Şurada bir E serisi yatıyor. Selam arkadaşlar, biz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere ikinci el araç fiyatları, çok ucuz taksitlerle alabileceğiniz araç fiyatlarına bakacağız, inceleyeceğiz. O zaman hadi gidiyoruz, başlıyoruz. BMW'nin bir serisi otomatik Euro 6 önden böyle. Arabalar biraz pisli arkadaşlar. Yağmurdan dolayı. Sürekli yağmur, ya bir saat içinde yağmur yağıyor, bir saat sonra güneş açıyor. Havalar da iyice değişti Almanya'da. Bu şekilde arkadan böyle BMW'nin bir serisi. Gençlerin tercihi. Şöyle otomatik, içten böyle kırmızı BMW. BMW'ye yakışmış, güzel. Şöyle jantlar, BMW jantları. Hemen fiyatına bakıyoruz, özelliklerine. Bu araba sadece 56.000 kilometre gitmiş. 2015 model, 136 PS. Aylık sadece 150 euro taksitle alabilirsiniz. Fiyatı 13.890. Sudan ucuz, 154 euro taksitle BMW. Hemen yan tarafında şu şekilde Mercedes'in E serisi Navi Blue Efficiency Action. Bu modeli BMW'de çok çeşitli modelleri var biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen önden böyle. Siyah bir araç. Eski kasalardan ama güzel, Mercedes sonuçta marka, otomatik. Siyah cam. Katlanabilir aynalar arkadan böyle. Güzel gözüküyor. İçi böyle. Hemen fiyatına geleceğiz, özelliklerine. 2010 model, 170 PS, 200.000 kilometre gitmiş. Aylık 211 euro taksitle, fiyatı 11.900 euro. 2010 model, yani 13 yaşında ortalama. E klası için kilometresi de çok gitmemiş. İyi yani fiyatı. Sudan ucuz. 200 euro taksitle.
Hemen burada Opel Meriva var benzinli. Şöyle aile arabası. Opel'i de geçmeyelim. İçi böyle. Bu ilk araç alanlar genelde bu araçları alıyor. Meriva Almanya'da mesela ehliyeti yapmış. İlk aracı almış veya durumu çok iyi değil falan. Bu araçlardan aile arabası. Eski modellerden 2008 model 147 bin kilometre gitmiş. 105 PS sadece 3500 euro. Opel Meriva sadece 3500 euro. Hemen burada Mercedes'in A serisi var. A160. Önden böyle. İçi böyle. A160 Mercedes'in dizel aracı. Hemen bakalım. Kilometresi 250 bin kilometrede 2008 model 82 PS, fiyatı 2500 euro. Burada Ford Focus var. Bir hemen bakalım. Bu biraz şey. Burada bir Hyundai var. Hyundai i20 Coupe. Yandan böyle, önden böyle. Euro 5. İçi böyle. Hemen özelliklerine bakalım. 2013 model 77 bin kilometre 90 PS, aylık 150 euro taksi, fiyatı 8000 euro. Burada bir tane Opel var. Opel Corsa temiz duruyor. Corsa'larda bildiğiniz gibi burada ve Türkiye'de çok uygun. Opel Astra olsun, Corsa olsun. Önden böyle. İçi temiz. Böyle lastikler, yedek lastikleri koymuşlar. 2008 model 55 kilometre gitmiş, 90 PS, fiyatı 8000 euro arkadaşlar. Burada Opel'in 3 kapılısı var. Bunlar genelde bayanlar kullanıyor. Adam, Opel Adam. Hemen bakalım. Zaten küçük bir araç. İçi böyle. Navigasyon falan var. Opel Adam Panorama Euro 5 2013 model 122 bin kilometre gitmiş. 87 PS. Aylık sadece 130 euro ödüyorsunuz ve 8000 euro toplam fiyat. Evet, burada bir Mercedes'in aracı var. B serisi. Şöyle önden böyle.
İçi böyle arkadaşlar. Mercedes genelde otomatik araçlar olur. Şöyle arkadan temiz kullanılmış güzel bir araca benziyor. B serisi katlanabilir aynalar. Hemen özelliklerine bakalım. 2014 model 123.000 kilometre gitmiş, 177 PS. Bu aracı ayda 150 euro taksitle, fiyatı da 14.900 euro. Yani bu araç için 150 euro aylık taksitle. Çok ucuz. Hemen Audi'ye gelelim. Böyle mavi, önden böyle güzel bir araç. Bu da 3 kapıymış. 3 kapı bir aracımız. Yedek lastikleri var. A3. Burada genelde yedek lastiklerle satılıyor. Kışlı ve yazlı. İçi böyle. 2007 model 157.000 kilometre gitmiş. 102 PS. Fiyatı 4790 euro. 2007 model Audi, temiz kullanılmış. Güzel bir araca benziyor. Burada bir kırmızı Volkswagen Beetle var. Şöyle. Eskiden kaplumbağa diyorduk bu arabaları. Otomatik. Artık farklı modeller üretiliyor. 2006 model 137.000 kilometrede. Fiyatı 5990 euro. Burada bir tane kabrio Audi'nin A3. Şöyle güzel bir aracı. Audi A3 X10 Lida 2008 model 250.000 kilometre gitmiş. Fiyatı 8000 euro. İçi böyle. Hyundai i20 Euro 5. Böyle bir aracımız var. 5 kapı. Temiz kullanmış. İçi böyle. Hemen özellikleri 2014 model 90.000 kilometre gitmiş. 86 PS. Aylık sadece 110, 115 euro taksitle. Fiyatı da 6000 euro. Hyundai i20. 100 euro, 115 euro taksitle. Sizce de güzel değil mi arkadaşlar?
Burada bir tane BMW'nin 3 serisi 318 dizel Touring siyah modeli. İçi böyle. Station bir modeli. Arkadan da değil. Hemen özelliklerine bakalım. 2008 model. 280 bin kilometre gitmiş. 143 bin PS. 143 PS. Fiyatı 4900 euro. Opel Astra otomatik. Önden böyle. İçi böyle. Biraz pisli yağmurdan dolayı. Opel Astra bir otomatik 2019 model 161 kilometre gitmiş. 136 PS, fiyatı 9900 euro. 2019 model. Güzel yani bu araç için. Opel burada da Türkiye'de de tutulan bir araçlardan.